Seydikemer Belediyesi, hava sıcaklıklarının arttığı günlerde patili dostları unutmadı. Seydikemer Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve Veteriner Hizmetleri ekipleri, Seydikemer Belediyesi Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'ni giderek, patili dostlara mama dağıtıp, sıcak yaz günlerinde serinlemeleri için suyla yıkadı. Ekipler, gerek havaların ısınması, gerekse de yemek bulma bakımından zorluk çeken sokak hayvanlarının yardımına koştu.
Merhaba, iyi günler. Ben Seydikemer Belediyesi Veteriner Hekimi Berke Demiröz. Hepinize Seydikemer Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Merkezi'nden selamlar dilerim. Patili dostlarımıza bir kap su vermeyi unutmayalım. Bu sıcak aylarda patili dostlarımız suyu rahat bir şekilde bulamazlar.